Herkese merhaba, kanala hepiniz hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün salı videosuyla karşınızdayım. Ee, çarşamba videosu gelmeyebilir arkadaşlar. Salı günü akşama kadar hastanede olacağım. Şimdiden hakkınızı helal edin. Yetiştirebilirsem, erken gelirsem çarşamba videosu da yüklemeye çalışacağım. Bugün salı videosunu değerlendirdim. Ee, salı maçlarını değerlendirdim. altı tane maç var arkadaşlar. Çok maç yok. altı tane çıkartabildim. Umarım faydalı olur. Cumartesi pazar bülten çok güzeldi. Çok hele pazar günü efsane geçti diyebilirim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Değerlendirmişsinizdir. Yorumlarınız veya like'larınız için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda like'larınızı esirgemezsiniz. Hemen videoya geçiyorum. E, maçlarım bunlar arkadaşlar. altı tane maç. Burada ekranı bir durdurup e, kayıt edebilirsiniz. Not alabilirsiniz. E, ilk maçımla başlayalım. Reggina e, İtalya Serie B'den Reggina kendi evinde Südtirol'u ağırlıyor. Yani takım ismini bile söyleyemiyorum neredeyse. Reggina e, Serie A e, kariyeri de var. Onu da hatırlıyorum. Karşılıklı gol var bekleniyor maçta. yüzde yetmiş üç, yüzde kırk yedide iki buçuk üst bekleniyor. Bakalım Reggina evinde gol yiyecek mi? Reggina on ikinci sırada. Rakibi, rakibi de on üçüncü sırada. Aslında alt alta üst üsteler. Yani Südtirol daha fazla gol atıp daha fazla gol yemiş aslında. otuz üç gol atıp otuz altı gol yemiş. Bakalım Reggina evinde gol yiyor mu? İç sahada oynadığı maçta üç maçta gol yememiş, iki maçta gol atamamış. Yani gol atabiliyor, sıkıntısı yok. Pisa'ya gol atamamış ilk haftalarda. Son hafta bir de Ternana'ya gol atamamış. Onun dışında iyi rakiplere de gol atmış. Sampdoria'ya mesela gol atamamış. Sampdoria zaten Serie A takımı biliyorsunuz. Ona iki bir yenilmiş. Onun dışında çok bir kendi evinde yenilmeyi sevmiyor. En azından bir bire getirip yenilmemeye çalışıyor. Zaten maçın oranlardan da ben şüphelendim, bir bahis vardı. Onu da söyleyeceğim. Südtirol ne yapıyor deplasmanlarda? Onlar da yine iki bir bandında kaybediyor genelde. Çok iki birlik skor çıkmış. bir birlik skor da var. Gol atabiliyorlar en azından. Gol atamadığı maç sayısı bir. Sadece bir maçta gol atamamış. Gol yemediği maçta iki. Kime gol atamamış? Ona bakalım. Parma'ya gol atamamış. Parma da zaten Serie A takımıdır biliyorsunuz. Bu sene de ligde çok iyi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam birinci sıradaydı. Tekrar Serie A'ya gelmeye çalışıyor. Parma'nın geçmişi çok köklü bir takım yani. Serie A'dan düştü, bir daha çıkamadı ama bu sene tekrar gelecek diye düşünüyorum. Sadece ona gol atamamışlar. Onun dışında Venezia'ya üç gol atmış. Ascoli'ye iki bir kazanmış. Ascoli de Serie B'nin iyi takımlarından. Deplasmanda da olsa gol atabiliyorlar arkadaşlar. Nesi neden oranlarına bakalım. Reggina'nın oranı bir doksan. Beraberlik iki yetmiş dört. Beraberlik düşük gördüğünüz gibi. Maçın bir bir bitme olasılığı çok yüksek. bir bir demişken zaten karşılıklı gol var oynamayı düşünüyorum. bir doksan altıda oranı var. Karşılıklı gol var oranı da çok yüksek. bir doksan altı çok güzel. Şöyle ki bir doksan oranlı maçlar genelde zaten beraber bitmeye aday. Çok yüksek oranda beraber de bitiyor. Yani maç bir bire gelip bir birde kalabilir. Reggina evinde yenilmeyi sevmiyor. bir bire getiriyor genelde.
bir bir de skor olarak da belki denemek isterseniz denersiniz ama ilk tercihim benim K G var alacağım. bir doksan altı çok güzel oranı var. Bunu denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Ankaragücü Fenerbahçe kupa maçı var arkadaşlar, biliyorsunuz. E, Fenerbahçe'nin zaten bu maçı pek analiz de etme, etmedim yani. Çünkü Ankaragücü çok kötü oynuyor. Fener'in de durumunu biliyorsunuz zaten. Efsane futbol oynuyor bu sene Galatasaray'la birlikte. Ben Ankaragücü'nü yeneceklerini düşünüyorum. Hiç analiz de etmedim. Bakmadım da. Yani maç iki buçuk üst görünüyor buraya göre, siteye göre. Çok fazla korner bekleniyor ama kornerini araştırmadım. Ben direkt Galatasaray'ın, e, Fenerbahçe'nin galibiyetine gireceğim. bir otuz sekiz oran verilmiş. Direkt bunu alabilirsiniz. Bunun yanına üstü de eklemeyi düşünüyorum. Yani bir ve e, pardon iki ve bir buçuk üst mantıklı. bir elli yedi bana yeter diye düşünüyorum. İsteyenler iki buçuk üstü de ekleyebilir. Çünkü Ankaragücü e, son iki üç haftada çok kötü futbol oynuyor. Yani Kayseri'den de üç gol yediler arkadaşlar. iki sıfır öne geçtiği maçta üç iki yenildiler. Fener de isterse eğer çok fazla bir rotasyon yapmazsa yani Ankaragücü kendi başına üç, üç tane de atabilir. O yüzden maç sonu iki ve bir buçuk üst arttırıp maç sonu ve iki buçuk üst bir doksan beşe kadar çıkartabiliriz. bir doksan beş buradan güzel bir oran aldık. Yanında Regina'nın da yine aynı skorlu, aynı oranlı bir doksan altı yapıp böyle kupon bile yapılabilir. Riskli kupon kategorisinde. İsterseniz bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim İtalya Serie B'den yine ikinci takımıma. Palermo kendi evinde Ternana'yı ağırlayacak arkadaşlar. Palermo'yu biliyorum. Yani İtalya Serie A zamanlarından biliyorum. Onlar da Parma ile birlikte düşmüşlerdi. O şu anda dördüncü sıradalar. E, playoff oynama hakkını elde etmeye çalışıyor ama ikinci olma şansı da var. Yani Venezia'nın kırk sekiz puanı var. Aralarında iki puan var. Yani her an burası değişebilir. üç dört takım ikinci sıra için savaşıyor. Como kırk altı puanda. Cremonese yine iyi takım kırk yedi puanda ama Palermo aslında bunlardan daha iyi bir takım. Bence Venezia'yı altına alabilir. O yüzden bugün kazanmak zorunda. Rakibi de Ternana. Onlar da düşme playoff'undan kurtulmaya çalışıyor. Ama Palermo kendi evinde de iyi oynadığını düşünüyorum. Yani kazanmaya yakın. Ona bir bakalım. Deplasmanda Ternana nasıl oynuyor ona da bakalım. İç sahada nasıl oynuyor Palermo? İç sahada üçüncü sırada. Yani yirmi altı gol atıp, gol atıp on beş gol yemişler. dört maçta gol yememiş. iki maçta gol atamamış. Gol atamadığı maçlara bakalım. Cittadella'ya gol atamamış. Bir de Cosenza'ya gol atamamış. Yani ligin ilk haftalarında. Son haftalarda zaten üç dört üç dört gol atıyor. Son maçların çoğu iki buçuk üst geçmiş. Karşılıklı gol var yüzdesi yüzde altmış beş, iki buçuk üst yüzde yetmiş altı görünüyor. Yani yüzde yetmiş altı ile üst öğreniyor, öneriyorlar. Çünkü Palermo'nun üç gol atabileceğini düşünüyorlar. E, mantıklı. Palermo evinde atabilir. Ternana'ya bakalım. Onlar çok gol yiyor mu? Deplasmanda özellikle ne yapıyorlar ona bakalım. Deplasmanda gol yemediği maç bir, gol atamadığı maç da iki. Onlar da açık futbol oynayıp gol atabilirler demek ki. Gol yemediği maçta en son Regina'dan gol yememişler. Ama bugün gol yiyeceklerini düşünüyorum. Onun dışında yani ligin başından beri minimum iki gol yiyorlar görüyorsunuz. Bir tek burada Cosenza'dan bir gol yememişler. Sonra tekrar iki gol. Parma'dan üç gol. Bari'den üç gol. Venezia'dan bir gol yemişler. Yani e, Pa- Palermo'nun rakiplerine yenilmişler aslında. Bir tek Regina'yı yenmişler son deplasman maçında ama bugün Palermo'nun ben daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Zaten bir kırk sekizde oranı var. Kazanacağını düşünüyorum.
Ama ben e, iki buçuk üst baremini çok e, yüksek gösteriyorlardı. Ben ev sahibinden iki gol bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst oynamayı düşünüyorum. İsterseniz bunun yanına biri de ekleyip yine bir ve bir buçuk üste yükseltebilirsiniz. Ama ben iki gol atıp alıp bırakacağım. Yani ideal tercih olarak ev bir buçuk üst önereceğim. Sonra kazanır ve bir buçuk üste yöneleceğim arkadaşlar. Ternana'nın düşme playoff'unda olduğu için yani bir reaksiyon göstermesi gerekiyor. O yüzden biraz e, kazanırından kaçıp direkt ev bir buçuk üst aldım. Ama bu şekilde oynanabilir tabii ki. Geçelim İngiltere Lig birden Derby County kendi evinde Charlton'ı ağırlıyor arkadaşlar. Bir bakalım puan durumlarında Derby ikinci sırada. Onlar da e, Championship'e çıkmaya çalışıyor. Zaten Championship geçmişi de vardı Derby'nin. Charlton'da yine playoff'tan uzaklaşmaya çalışıyor. Yine bir düşme çıkma maçı, aslında sıkıntılı maç. Bu, bu maçlar çok sıkıntılı geçebilir. yüzde altmış altı karşılıklı gol var görünüyor. Bir bakalım Derby evinde ne yapmış? Nasıl futbol oynuyor? Kendi evinde güzel futbol oynuyor. Son haftalarda da yine bir tek Shrewsbury beraberliği var. Onun dışında galibiyeti alıyor arkadaşlar. Kaç maçta gol atamamış, kaç maçta yememiş. Gol yemediği maç sayısı fazla. altı maçta gol yememiş. Kalesini gole kapatmış ama sadece bir maçta gol atamamış. O da e, ligin ilk haftalarında Cambridge'e gol atamamış. Onun dışında full on on bir maçta neredeyse gol atabiliyor. Zaten evinde güzel oynayan bir Derby vardır. Championship'te de böyleydi. Charlton ne yapmış deplasmanlarda bakalım. Deplasmanlarda gol yemediği maç bir, gol atamadığı maç beş. Yani gol atamayabilir. Bence de gol atamayabilir. Reading'e atamamış, Burton'a atamamış, bir de Leyton'a atamamış. Daha öncelerden ligin başlarında. Onun dışında deplasmanda berabere kalmaya çalışan bir Charlton var. En azından bir puan almaya çalışıyor. Yani on on iki haftadır galibiyeti yok deplasmanda. Eğer ikinci golü yemezse bir bire getirip maçı bir bire tamamlamaya çalışıyor. Oranlarına bakacağım. Ee, karşılıklı gol var öneriyorlardı bir elli iki ama ben ev sahibi kazanara gitmeyi düşünüyorum. Derby'nin hata yapacağını düşünmüyorum. Buraya kadar gelmişken artık ikinciliği bırakmaması lazım. Rekabet geçmişine de baktım. Özellikle Derby'nin üstünlüğü de var Charlton'a karşı. Özellikle kendi evinde oynadığı maçta da on maçın yedisini kazanmış. Yani rahat kazanabiliyor Charlton'a karşı. O yüzden maç sonu bire gittim arkadaşlar. Aklına yatanlar bir değerlendirebilir. Yine Charlton'ın defans yapacağını düşünürsek bir buçuk üst değil de bu sefer dört buçuk altlı bir denenebilir. En fazla iki bir, üç sıfır, üç bir, yani dördüncü, beşinci gol gelmez diye düşünüyorum. Bu e, ikinci, üçüncü bahislerinizde dört buçuk altında ekleyebilirsiniz. Ama ilk önce tercihim maç sonu bir olacak arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Yine İngiltere birinci Lig'den e, Wycombe kendi evine Cheltenham'ı ağırlayacak. Maçın yüzdelerine baktım. E, karşıtı gol var yüzdesi kırk dört görünüyor. iki buçuk üst yüzdesi e, yüzde otuz sekiz görünüyor. E, bakalım Wycombe evinde nasıl oynuyor? Yani evinde iyi oynayan bir Wycombe var aslında. Golü atacağını ben düşünüyorum. E, gol atamadığı maç altı, gol yemediği maç sayısı beş fazla görünüyor. O yüzden gol var üst oranları az görünüyor. Ama kendi aralarında oynadıkları maçlara baktığımda ben E, genellikle maçın karşılıklı gol var bittiğini gördüm. Cheltenham'da son haftalarda biraz kıpırdanıyor. En azından yenilmemeye çalışıyor. Ligin ilk başlarında gol dahi atamıyordu ama son haftalarda biraz gol atmaya başlamış. Ben e, Wycombe'ye gol atacağını düşünüyorum. Rekabet geçmişine baktım. Bu sahada oynanan maçları genelde sekiz on maçın sadece bir tanesi karşılıklı gol var olmamış arkadaşlar. Yani birbirine güzel e, futbol oynayıp birbirine gol atabiliyor. Yani Cheltenham'ın Cheltenham'ın deplasmanında gol atamadığı maç yok Wycombe'ye karşı. O yüzden şansı tutuyor Wycombe'ye. Son haftalarda biraz kırpınışta da zaten. E, ben gol atacağını düşünüyorum Cheltenham'ın. Wycombe'nin de kendi evinde zaten avantajlı olduğu için onun da cevap vereceğini düşünüyorum. bir elli sekizden karşılıklı gol var aldım. Biraz riskli ama geleceğini düşünüyorum. Zaten fazla maç da yok. Az miktarlarda denenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim son maçımıza arkadaşlar. Ayr United Patrick Thistle ağırlıyor kendi evinde. E, beklenti iki buçuk üst. Ben de baktım, araştırdım biraz da. iki buçuk üst bekleniyor. Korner biraz on bir maç on bir korner bekleniyor. Bu maça korner açarlar mı bilmiyorum. Açarlarsa belki denemek isterseniz araştırma yapabilirsiniz. Patrick üçüncü sırada. Ayr United'la beşinci sırada. Kendi evinde oynuyor Ayr United. İç sahada bakalım ne yapmış. üç maçta gol yememiş. Yine üç maçta gol atamamış. Son haftalara baktığımızda yani ikiden iki tane gol atabiliyor. iki tane gol attığı maçlar da var. Aynı şekilde deplasmanda oynayan Patrick'e de bakalım. Onlar da üçüncü sıradaydı. Gol yemediği maç iki, gol atamadığı maç da iki. Yani onlar da açık futbol oynuyor. Son üç maçında berabere kalmış. Karşılıklı gol varla. Sadece Dundee'ye gol atamamış son haftalarda. Bir de ilk haftalarda Inverness'e gol atamamış. Onun dışında üç gol attığı da var. Dunfermline iki bir yenmiş. Dundee United'a gol atamamış. Normal bir sonuç. Dundee United iyi bir takım. Onun dışında gol atabiliyor arkadaşlar. K G var ve iki buçuk üste baktım. Oranlarına iki buçuk üst oranı bir elli. iki buçuk üst değerlendirmeyi düşünüyorum. Ama zaten işte yüzde yetmiş bir ile iki buçuk üst öneriyordu. Ama ben maçın K G'de olacağını düşünüyorum. Yani iki buçuk üst ve K G'yi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. bir altmış altıya çıkartabilirsiniz. Çünkü Patrick'in deplasmanda gol atacağını düşünüyorum. Bu da değerlendirilebilir. Ama ilk tercih iki buçuk üst olsun arkadaşlar. Bir de kupon yaptım arkadaşlar. Denemek isterseniz onu da yine oynayabilirsiniz. üç maçlı bir kupon yaptım yine. Ankaragücü Fenerbahçe'yi aldım. Kazanır ve bir buçuk üst aldım. Fener'e bir elli yedi oranı var. Palermo'ya ev bir buçuk üst aldım. En sonunda Ayr United Patrick Thistle maçında iki buçuk üst aldım arkadaşlar. üç kırk altıda bir oranı var. Burada aslında bir tek Fener'den korkuyorum. Çünkü kupa maçı rotasyon da yapabilir. Galatasaray'la biliyorsunuz rekabeti var. Ya burada korktuğum takım Fenerbahçe kupa maçı olduğu için. Onun dışında kupa maçı olmasa bu maç Fener'e üç tane atar diye düşünüyorum. Ama burada bir tek çekindiğim maç Fenerbahçe. Onun yanına başka bir maç eklemek isterseniz kendiniz maçın varsa değiştirebilirsiniz. Ya da bu şekilde oynamak isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kupon daha yaptım arkadaşlar. Sürpriz bir kupon. Ee, videodan önce yapmamıştım. Şu an video sırasında videoyu durdurup öyle bir kupon yapmak istedim. Aklınıza yatarsa sürpriz olarak denemek isterseniz oynayabilirsiniz. Regina'ya karşılıklı gol var aldım. Zaten videonun içinde de söylemiştim. Fener'le bunu birleştirebiliriz diye. E, Fener'le birleştirdim. iki ve iki buçuk üstü birleştirdim. Fener'e aldım. Palermo'ya bir ve bir buçuk üstü aldım burada. Bir de en son e, Ayr United Patrick Thistle'de üst ve K G aldım. Yani bütün komboların e, üst en üst seviyesini deneyerek aldım. on oranı var. Denemek isterseniz bunu da ufak miktarlarda. Zaten çok fazla maç yok. Yani bu şekilde kuponlar yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Aklınıza yatarsa yine değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. E, fazla maç yok zaten. Fazla videoda umarım uzun olmamıştır. Canınız sıkılmaz. Tekrar tekrar yorumlarınız için ve like'larınız için çok teşekkür ederim. Çarşamba videosu olmayabilir. Şimdiden tekrar özür dilerim onun için. Eğer yetişirsem çekmeye çalışacağım. E, umarım Perşembe günü video olur. Perşembe günü görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bol şans dilerim.